Başladım.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arçelik Beko Altus buzdolabının buzmatik kabı, üstten donduruculu buzmatik kabının nasıl montajını yapıldığını göreceğiz. Öncelikle buzmatik kabının üst tarafta şurada bir vidası var, görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir vida var. Bunu söküyorsunuz buradan. Bu buzmatiği yerinden çıkartmadan şu buzmatiğin vidasını söküyorsunuz. Şu yukarıda bir tane vidası var. Bunu çıkartmadan şu buzmatiği ön tarafa çekiyorsunuz. Arka tarafa pardon, duvara doğru, buzdolabının duvarına doğru çekiyorsunuz. Çektikten sonra yere bırakıyorsunuz. Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane şey var burada. İki tane kanal şeyi var burada. İki tane kanal rayı var. Bir de burada buzmatiğin klemensleri var. Klemens kabloları var bu şekilde. Bir de şurada buz borusu var. Bu buz borusuna dikkat edin. Buz borusu şu buzmatiğin altına gelecek şekilde olması gerekiyor. Bunu öncelikle şunun takılması daha önce göstermiştik zaten. Bu diğer videomuzla aynı takılması buzmatiğin montajı aynı şekilde. Sadece bunun buzdolabına montajı farklı. İlk önce şu fişleri takıyoruz yerine. Şu taraftan gösterirsem şuradan fişlerini takıyoruz. Tabi buzmatik kabını yerine takmıyoruz. Şurada şu yan tarafta da bir tane şey var. Şu yan tarafta bir tane klipsi var şu yan tarafta. İlk önce o tarafa doğru oturtuyorsunuz. Bir de bu alt tarafta klipsleri var. Alt taraftaki klipsleri oturduktan sonra şu tarafta Bir de alt şu içindeki buz dökme buz dolum borusunun da şeyini rayına tam oturduğundan emin olun. Şu buz borusunun şuradaki buz borusunun yerinde olduğundan emin olun. Şuradaki boru, buz borusu tam yerinde oturduğundan emin olun. Şu yan tarafta da şu yan taraftaki klipslerin oturması lazım. Şu yan tarafta klipsler var. Şu bir de şu alttaki klipslerin, şu ve şu klipslerin yerinde oturmasına dikkat edin. Daha sonra buz makinesini takacağız. Şimdi ilk önce bu yan klipsi takıyoruz. Yandaki klipsi oturtuyoruz. Şu yan klipsi oturttuktan sonra şuradan şeyin borusu var. Şöyle şuradan görmüş olduğunuz gibi tam denk gelmesi gerekiyor. Şu şekilde o buz kabının buzluklarının üzerine gelmesi lazım o borunun, tahliye borusunun. Şu şekilde takıyorsunuz onları. Bu şekilde taktıktan sonra buradan normal şeyine, rayına oturması gerekiyor. Bu üst taraftan rayına oturtacağız şimdi. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Öne doğru Geriye doğru oturacak. Şimdi bu tam kanallarına oturması gerekiyor. Ha, tam geriye doğru oturttuk onu. Bir de üstte, şurada üstte bir tane vidası var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Şurada bir tane vidası var. O vidayı şurada bir tane vida var. Şunu takıyoruz. Bunun iki adet vidası var. Bir buzluğu tutan çekmecesi şurada görmüş olduğunuz gibi şu. Bir de şu yan tarafta bir tane vidası var. Şurada. Şu taraftaki vidası var. Bu sabitleme vidaları iki tanedir. Şunları da şu şekilde tam oturması gerekiyor. Tam karşıdaki deliğe denk gelmesi gerekiyor. Tam yerinde olduğundan emin olun. Bu şekilde İlk önce şu vidayı söküyorsunuz. Şu üstteki vidayı. Şu üstteki vidayı sökmeniz gerekiyor. Daha sonra bu vidayı söktükten sonra şu buzmatiği duvara doğru itip çıkartıp indirmeniz gerekiyor. Çünkü su borusu var burada. Görmüş olduğunuz gibi şurada su borusu var. Şu en arkada dipte. Şurada tornavidanın ucunda ne kadar görünebiliyorsa artık. Şu su borusunun bu buzmatiğin kabının üstünde olması lazım ki o buzmatiğe su dolabilsin diye. Ona dikkat edin. Onun yerinde oturduğundan emin olun. Bu üstten soğutuculuğu biraz o su borusunun biraz yerinde oturduğundan emin olmanız gerekiyor. Bir de çıkarttınız mı duvara doğru itip bunu buz kabını yere indirin. Daha sonra şu yan vidayı söküp komple şeyi alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.